Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kedimi tanıtıyorum iki. Evet, gördüğünüz arkadaşlar.
Part iki. Daha çok önceden çekmiştik.
Evet, yani daha bir yıl önce, bir buçuk yıl önce.
Bayağı önceydi. O zamanlar yine ben vardım ve yine ben varım.
Evet, Arvin her zaman bizde. Evet arkadaşlar, şimdi diğer bilgileri anlatıyorum.
Keyfe bak keyfe gerizekalı.
<laughs> Kedim ikide bir uyur.
Bana bak.
Hiçbir zaman yemek yemez neredeyse.
Buraya bak. Buraya bak.
Uyur kanka, bırak. Uyur.
Buraya bak.
Ondan sonra uykucudur.
Oyuncudur, oyuncudur.
Oyuncudur. Sonra ısırmayı çok sever beni özellikle. Sonra sinirlenince birden bacağımın üstüne atlar tabii ki de.
Gel.
Kaçma!
Hayır, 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 hayır.
Arkadaşlar kamerayı sevmez.
Hayır, hayır, hayır. Hayır Milka.
Kamerayı sevmez.
Hayır, hayır.
Arkadaşlar kamerayı sevmez.
Hayır bak.
Ondan sonra çok tatlıdır.
<laughs> Arkadaşlar zor tutuyoruz. Hayır, hayır.
Ondan sonra bir arkadaşlar
Yatar mısın aşkım? Yatar mısın?
artık iki yaşında, iki bin on dokuzlu Burcu şey
Ee, ikizlerden önceki bu.
ikizlerden önceki burç. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere kendisi maalesef maalesef çiftleştiremedik.
Bir tane kız bulmuştuk. Hayır, hayır.
Bir tane kız bulmuştuk arkadaşlar.
Nasıl?
İşte o kız da işte sevdi ama sahibine vermek zorunda kaldık.
Sevmedi.
Çok fazla kaçıyordu evden.
Aynen bir keresinde kaçmıştı. Bahar sitenin içinde aramıştık. Ay hayır, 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 hayır.
Evet arkadaşlar, sinirli olduğu şu andan belli.
Sakin ol, sakin ol. Hayır, hayır, hayır. Gitme ama.
Ve arkadaşlar diğer kedilerden farkı, farkı anne diyebilir. Anne diyebilir, Milka diyebilir. Gördüğünüz üzere. Anne diyebilir, Milka diyebilir. Çok titizdir. Her zaman tuvalete girdiği zaman ellerini,
Yıkar mı?
hayır, ellerini yaptıktan sonra yani patilerini şöyle tuvalet yerinin kenarına şöyle sürter.
El yok, pati var.
Ki elleri temizlensin.
Elleri.
Yani patileri. Sonra arkadaşlar ee, cinsi Scottish Fold Terrier. Ondan sonra gördüğünüz üzere kameraları sevmediği belli, şu andan kaçmaya çalışıyor. Ondan sonra hmm, başka ne vardı arkadaşlar?
Başka ne var?
Arkadaşlar onu Hayır, onları görüyorlar.
Gözleri turuncu falan filan.
Evet arkadaşlar, ondan sonra boyu onu bilmiyorum.
Boyunu söyle, boyu kaç? İki santim.
<laughs> Hayır.
beş santim.
Hayır. bir Mayıs'ta doğdu. Ve arkadaşlar benim oyuncaklarımla oynamayı çok sever. Her zaman oyuncak oynadığım zaman oyuncak bulmamda yardımcı olur. Böyle oyuncak kutusunun içine bakar.
Ve bir şey diyeceğim, acayip saklanır. Bir kere hatta daha beş dakika önce Bahar e, salonun e, şeyinde masa var. O masanın sandalyesine ot, e, oturmuş yatıyor, tamam mı? Bahar da her odaya arıyor. Öldüm mü kedim? Öldüm mü Milko?
Evet arkadaşlar öyle oldum. Gerçekten ve boncuklarla oynamayı çok sever. Hemen bir boncuk atalım. Gösterelim.
Biraz büyük olsun. Tamam. Şöyle boncuklarımızı da gösterelim.
Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere.
Boncuk koleksiyonu.
<laughs> Şimdi atıyorum. Milka hazır ol Milka. Bak lan. Çok seviyordun sen bunları.
Galiba şu an uykusu var.
<laughs> Uykucu kendisi de biraz. Söyle.
Söyledik zaten.
Gel.
Heh. Heh.
Bakın arkadaşlar kokluyor. Oynasana.